Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Minecraft'ta Smash ile birlikte oynuyorum. Sümeyye ile birlikte oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Smash yanımda.
Adım S nokta arkadaşlar. <laughs>
Çünkü Sümeyye geliyor hadi.
Evet. Allah düştüm lan. Ne oldu lan?
Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı belirledim. Şey yapıyoruz arkadaşlar, eve yapacağız. Hangisi daha güzelse.
Nasıl ev? Ona biz karar vereceğiz.
Evet arkadaşlar.
At, a, atıyorum ağaç ev falan olabilir.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir şey yapacağım ama Smish'te ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Hmm.
Şimdi başlayalım.
Koyulmuyor mu?
Arkadaşlar şimdi size ev taktiği gösterebilirim. Şöyle.
Arkadaşlar ben biliyorum.
Şöyle.
Elmas tam mı yapsam acaba ya?
Şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Yok, ben zümrütten yapacağım. Şöyle, şöyle elmas yok.
Arkadaşlar ben öyle küçük yap, büyük yapmayacağım bu arada. Gördüğünüz gibi şimdi evimizin şeyini yapalım.
Şöyle samanlarımız var.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi
Ben değişik değişik yap değişik yapacağım arkadaşlarım.
aynen arkadaşlar, ben bir hiç Minecraft bir kere çektim, onu da sildim arkadaşlar. Çok betti bir baktım. Kimse yorum yazmamış, bir şey yapmamış, o yüzden sildim arkadaşlar. Demek ki beğenilmemiş. Ben de sildim arkadaşlar onu YouTube'dan.
Bir dakika, tam mı oldu bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar şu an yapıyorum.
yedi, sekiz, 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 sekiz.
Arkadaşlar yapıyor. Durun şuradan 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 şuradan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
P'ye benzer bir görünüş. Arkadaşlar P'ye benzeyen bir şey oldu ama Smish'inki ne yapıyor hiç anlamadım. Bir göstereyim.
Sen karışma.
Arkadaşlar bir şey yapıyor ama hiç anlamadım. Ben evime döneyim.
Sen karışma.
Buraya kapı koyacağım arkadaşlar.
Ay bir dakika.
Arkadaşlar bu arada bu Minecraft'ta sadece bu kapı var. Gördüğünüz gibi yani yaptım. Ya da arkadaşlar bunu şöyle. Dur bir. Arkadaşlar ben bu evin şey şimdi Smish'le şurası temelini bitirsin. Bir de ben yeri yapayım geleceğim. Ve bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, yeri bitirdim gördüğünüz gibi. Smish de ev yapıyor.
Evet arkadaşlar, ben camlarımı yapayım dedim. Önce kalsın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Tamam, ben camlarımı bitirdim. Şimdi Bu tamam.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın yani. Ne diyeyim?
Böyle inek <laughs> ineğimiz olur diye.
Arkadaşlar kapı kırılmış koyarken.
Şöyle bir tane bir tane şöyle bir tane ya da bilmem samancı falan yapar. Ya samancı falan kurul <laughs> işte. Samancı falan yaparız bilmiyorum.
Evet arkadaşlar yapıyorum.
Arkadaşlar ben de samancı yeri yapıyorum ya da ineğimiz falan olur diye. <laughs> Çok şakacıyım. <laughs> Hop, ay.
Arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi Simiş'in evini şimdi göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Hop. Gösterme bence. O sürpriz. Böyle hop.
Arkadaşlar zaten benim evimi görüyorsunuz.
Hop hop. Uf böyle oldu ya.
Allah.
Bu ne lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıyorum. Şuraya küçük bir oda mı yapayım arkadaşlar? Hmm, kendi odam olsun burası aynen. Şuraya da bir kapı koyalım. Hmm, oldu. Yani arkadaşlar evim çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben camları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi camları koydum.
Modern.
Küçük bir mutfak yaptım gördüğünüz gibi. Yapmaya devam ediyorum. Şuraya küçük bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim buzdolap yapılmış şeyim yok olmadığı için o yüzden biz şöyle yapıyoruz. Nerede o?
Hmm.
Nerede? Burada.
Yatağım kitaplı. Sen ve soba ve sandık yatak.
Durun.
Şurada kitaplığım. Sobam şöyle tam e, şurada olsun.
Arkadaşlar gördünüz. Yapamadığım için şöyle bir buzdolabı.
Sandığım da şurada olsun.
Şurada da bir. Ya da arkadaşlar ondan değil. Şeyden yapsam. Arkamız da şurada.
Tamam. Daha daha. Birazcık daha soba ekleyelim. Hop hop hop.
Evet arkadaşlar yapıyorum. Alın buzdolabı size.
<laughs>
<laughs> İyi oldu. Arkadaşlar ben evi bitirip geleyim bence.
Evet arkadaşlar, evlerimiz bitti.
Evet. Sizin için ok atıyorum. Boom. Boom.
Arkadaşlar iki dakikaya ben de alayım şuradan.
No. Mm, boom.
Ne?
<laughs> No.
Kam kafasından. Hı.
Tam kafasından sıkacağım.
Arkadaşlar yavaşça evleri göstermeye başlayalım mı? İlk önce benim evden başlayalım.
Dur lan. Dur dur dur.
Ok ettin lan evimi.
Hayt. İyi oldu sana.
Aman senin evini.
Dur dur postana bir tane posta koyalım.
Hmm.
Oo. Ne yapıyorsun lan?
Mustafa niye bakıyorsun ya?
Dur dur posta vereyim sana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi minik bir ev yaptım.
Al bakayım o. Beni gireceğim lan.
İyi mi olmuş?
Kötü olmuş.
Hey! Lan şey gitmiş arkadaşlar. Kim bastı lan ona? Ay ben kırmadım ama.
Allah Allah, cam kırılmış.
Simiş.
Ne oldu?
Kırma.
Ben kırmıyorum. Neyse hadi bye.
Heh tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane şeyimiz var. Bu gibi şeyimiz. Burada da mutfağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir tane. Burada da ocak var falan. Şimdi isterseniz benim ev, benim odaya geçelim. Benim odayı daha küçük yaptım. Arkadaşlar bu kadar işte. Burada yatak var. Oh. İyi uzanayım dedim de arkadaşlar videodayım.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi şeye gidelim mi? Simiş'in evine gidelim mi diyeceğim.
Dur dur bitmedi. Bir şey unutmuşum.
Ama bitmediyse neden başlattım lan?
Bir şey unutmuşum. Işıklandırmayı unutmuşum.
Benim ışık zaten evim ışık. Geliyorum.
Gel bakayım.
Nerede lan giriş?
Şuralara da mumlar. Oh, oh, oh. Yanma ha bu mumlardan.
Ne yapıyorsun Simiş, evin bitti olmuş.
Kırma sakın.
Arkadaşlar burada ne bu? Ne burası lan?
<laughs> Mutfak.
Neresi mutfak lan bunun? Çıkılmıyor bile koltuğa. <laughs>
Allah Allah, sen karışma benim evim.
Zıplayamıyorum lan bile.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir bakalım Simiş'in evine. Burada küçük bir yatak koymuş. İşte sandığı var.
Burada da kitaplığım var arkadaşlar.
Hmm, burada da sobası var.
Su alalım. Ay kırdım yanlışlıkla. Durun hemen koyayım.
Arkadaşlar işin geldik en iyi kısmına.
Evet.
Evleri patlatmaya.
Patlatmaya.
Şimdi birleştireceğiz arkadaşlar evleri T N T ile falan.
Hop ben evimden başlıyorum.
Çok Gel ilk önce senin evi yapalım. Sen içerileri falan yap.
En güzel.
Arkadaşlar şimdi biz T N T ile doldurup geliyoruz. Arkadaşlar bu, bu videonun da sonuna gelelim. Bu Simiş gitti, evleri patlattı videoyu başlatmadan. Allah, yanlış server'a girdim arkadaşlar ve bay bay.